Helal olsun be abi. Vallahi düşmanın olmak istemezdim. Kadını resmen kendi kazdığı kuyuya attın.
Daha dur Sadık. Bu hiçbir şey. Asıl Zeynep'e yaptıklarını herkesin ortasında itiraf ettiğinde işte o zaman içim biraz daha soğuyacak. Sonra da Zeynep artık benim olacak. Hadi Sadık sen fırla. Arabayı hazırla. İşimiz var.
Hemen abi.
Nasıl? Beğendin mi burayı?
Hoş. Çok güzel burası, çok. Sen karşımdasın, gözlerime bakıyorsun. Benim içim yanıyor. Niye? Bana bunu niye yapıyorsun Tarık? Niye?
Tarık nasıl da mutlu gözüküyor. Gözlerinin içi gülüyor. Sen beni hiç sevmemişsin Tarık. Bana hiç aşık olmamışsın.
Bekle, hemen geleceğim ben.
Nereye?
Bekle sen. Bunlar senin için.
Teşekkür ederim.
Niye diye sormayacak mısın? Neden beyaz güller?
Neden?
Hatırlıyor musun? Yine bu gölün etrafında dolanıyorduk. Sen kırılmış bir gül fidanı görmüştün. Sonra alıp onu tekrar toprağa dikmiştin. O zaman söyledin bana beyaz gülleri sevdiğini. Saflık demekti. Masumiyet demekti. Sen demekti.
Yanlış bir şey mi söyledim?
Yo.
O zaman gülleri beğenmedin.
Hayır. Çok güzeller. Sadece
Sadece ne?
pek alışık değilim böyle şeylere. Çok güzel bir sürpriz oldu. Teşekkür ederim.
Üşüdün. Hadi girelim içeri artık.
Dur bakalım dur. Böyle lafları sokup sokup gitmene izin vermeyeceğim.
Bırak.
Bırakmıyorum ya, bırakmıyorum. Konuş, neyse derdin söyle. Bıktım, yoruldum diye ağlıyorsun ya. Asıl ben bıktım, ben yoruldum ya. Paramparça ettin beni, çırpınıyorum karşında, görmüyor musun? Ben senin oyuncağın değilim. Konuş, neyse derdin söyle.
Zeynep ne oluyor? Yine rahatsız mı ediyor seni bu? Çık lan artık kızın hayatından.
Asıl sana ne oluyor? Sen niye kendi işin olmayan şeylere burnunu sokup duruyorsun? Benim senin yardımına ihtiyacım yok Bora. Ben kendi meselelerimi halledebilirim.
Yanlış düşünüyorsun. Onun da burada olması lazım. Çünkü bu konu onu da çok ilgilendiriyor.
Ne demek bu?
Şu demek Zeynep Hanım. Beni tedavi etmek için getirdiğin o ev gizli gizli Bora'yla buluştuğunuz aşk yuvanızmış. Öyle mi?
Ne? Sen ne dediğinin farkında mısın?
Evet, farkındayım. Sevgilim ben bugün evdeyken anahtarlarıyla kapıyı açıp içeri girdi.
Biz gerçekten buraya mı oturacağız?
Senin için hazırlattım. Otur lütfen.
Gerçekten çok güzel olmuş.
Sıla, benim sana söylemem gereken bir şey var. Biz Meltem'le ayrıldık.
Ben ne diyeceğimi...
Ne olur, ne olur dinle beni bir kere. Bak, ben hayatımda ilk kez böyle oluyorum. Zaten kelimeleri zor toparlıyorum. Kesersen saçmalarım.
Tamam, sustum.
Sıla, ben nasıl böyle oldu? Ne zaman oldu? Niye hiç bilmiyorum ama... Sıla ben sana tutuldum. Kızma bana ne olur. Yani çok uğraştım. Kendimle kavga ettim. Kaçmaya çalıştım. Ama susturamadım kalbimi. Bunu daha fazla taşıyamıyorum artık Sıla. Yatıyorum sen. Kalkıyorum sen. Hep sen. Eğer sen de böyle hissediyorsan, yani kalbinde benim duygularıma bir karşılık varsa, ben seninle mutlu olmak istiyorum Sıla.
Ne konuşuyor bunlar ya? Yoksa Tarık aşkını mı itiraf ediyor? Hayır. Hayır, olamaz.
Başta bir tür oyun, bir mecburiyet olarak başlayan bu evliliğimizi kimseden saklamadan göğsümüzü gere gere herkese ilan edelim istiyorum artık. Bir şey demeyecek misin?